Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sen de hele böyle tom kur bakalım, şöyle otur bakalım. Ha.
Tom kurayım. Tamam beyefendi. Teşekkürler. Sağ olun.
Şöyle iyi.
Eksik olmayın.
İyi.
Allah razı olsun sizden.
Ya burada araba maraba geçmez işte, özel taksi geçer yani böyle yani.
Evet, evet beyefendi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun beyefendi.
Sağ olun hanımefendi.
Siz buralı mısınız beyefendi?
Evet, buralıyım.
Ha, güzel, çok güzel. Ortamınız var ama maalesef yani araç konusunda çok ciddi anlamda sıkıntılarınız var.
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Beyefendi, beyefendi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kızım sen delirdin.
Bir dakika, bir dakika.
Uy.
Kaza yapıyorduk beyefendi, farkında mısınız?
Ama öyle adamın içinden ne biçim şey? Bak adamı sinir etme ama ha. Vallahi kafamın ayarı bozma ha.
Bir dakika, bir dakika. Ne acayip insanlarsınız ya. Para verecektim ben size sadece.
Ama para vereceksin hanımefendi. Parayı şöyle keleşlik kibarca verirler ya. Ödüm kanım sıktı ya. Bildiğin bir kel oldum ben ha, mahvoldum ha.
Aa, bir dakika beyefendi. Yani alt tarafı bir omzunuzu sürtekledim. Niye bunu bu kadar abartıyorsunuz?
Ya.
Hayret bir şey ya. Nasıl insanlarsınız anlamıyorum ki. Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Bu şey nereden geliyor? Koku da nereden geliyor? Arabanızda gaz kaçağı falan mı var?
Yok hanımefendi, yok. Gaz maz kaçağı yok.
Ne kaçağı bu?
Herhalde az biz mi kaçırdık bilmem, elleyelim. Durum çok kötü. Sizi bırakıyorum ben bir yere de.
İnanmıyorum.
Şimdi bak hanımefendi, ben size izah edeyim. Ben 50 senedir, yani bana da hak vermeniz lazım.
Ne kadar iğrenç.
Ben 50 senedir Alanya Belediyesi'nde cenaze arabası kullanıyorum. Bu tepkimi benim gayet normal görmeniz lazım ya. Öyle hu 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 diye adama dürtülür mü ya? Ödüm kanım sıktı bildiğin. Geçtiğimin önünden bütün film senaryo gözümün önünden geçiverdi hemen ya. Uy.
İnanmıyorum.
Ya işte idare edin beni, kusura bakma hanımefendi ya.
Araba diye bindiğimiz ne çıktı ya? İnanmıyorum. Beyefendi, ben şurada müsait bir yerde ineyim.
Tamam.
Yani daha fazla şey yapmayayım. Hani her iki tarafın da ahvali için ben burada kendimi selamete atayım, kavuşturayım.
Tamam.
Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Tamam.
Yani sağlığım için ben bu arabada devam etmek istemiyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Tamam.